Ummiş, ummiş, ummiş ya. Ya buralar hala Kandemir kokuyor. Nursaç'a temizliği de yasakladım. Dedim ki Kandemir tadı kaçmasın diye. Biz burada var ya ne çılgın bir gece yaşadık. Really amazing yani. Neler yaptım ben ona neler. Yani bir kadın erkeğe daha fazla yanamaz yani. Kendi cilvemden kendim <laughs> gaza geldim ya.
Şş, kız peki o gaza geldi mi?
Kandi birazcık çekiniyor tabii ki de. Ama ben ona hepsini unutturacağım. Diyeceğim ki Kandi, ben senin pretty woman'ın olayım, al beni yoldan diyeceğim.
Hay vallahi senin gibisi bulunmaz kız. Seni kadınlara ders diye okutmak lazım.
Kadınlık dersi. Tabii ya. Ben burada hepinize kadınlık dersi vereceğim. Maşuka'dan uygulama kadınlık dersi. Süper. Nursaç.
Efendim ablam.
Hemen gel buraya. Sen benim konuk mankenim olacaksın.
Konu mankeni... Aman ben senin her bir şeyin olurum ablam. Yeter ki iste güzel hanımefendim.
Hemen bütün kadınları ara mahalleden buraya gelsinler. Kadınlık dersi başlıyor.
Hemen arıyorum ablam. E, fakat hangi yaştaki hanımefendileri arayayım ablam? Mesela elli yaşını geçmiş, efendim hamur işine düşkün, göbeği kat kat boğum boğum olmuş, memeleri yer çekimine yenik düşüp mideye kadar basmış. E, barış çoraplı hanımefendileri de arayayım mı ablam?
Hepsini çağır Nursaç. Hepsi de gelsin. Hepsine de kadınlık dersi lazım.
Ablam yalnız bir konuda anlaşalım. Vallahi bu seri şekilde gaz çıkaran hanımefendileri aramayalım. Dükkan çok pis kokuyor ondan sonra.
Uy, tabii ki onlar gelmesin yani. Onların gazı Kandemir'in tadını kaçırır yani. Hadi git çabuk çabuk. Kadınlık dersi chapter one. Dans ederek erkeği baştan çıkarma sanatı. Muziko Nursaç.
Hemen ablam. Buyurun.
Erkek sizi dansa kaldırmak istediğinde öne geç ve derin derin gözlerin içine bakacaksınız. Ondan sonra seksi bir halde ayağa kalkacaksınız.
Ondan sonra önemli kural, kambur durmak yok. Dik duruyorsunuz. Göğüsler önde, popo dışarı. Evet. Böyle mi? Görüyor musunuz? Temel kural. Kendinizi çevireceksiniz. Eğer erkek akıl edemiyorsa sizin çevirmeniz için siz kendinizi çevireceksiniz.
Ay, ne kadar da güzel döndürüyor ablam.
Ve erkek dayanamayıp ellerini sizin belinize atacak. At Nursaç.
Ay ablam.
İşte böyle.
Ne kadar güzel dans ediyorsun ablam. Vallahi divansın sen benim güzel hanımefendim.
Aynen. Şimdi bütün kadınlar yandakinizi alıp siz de benim gibi aynısını yapacaksınız. Çevirin kendinizi. Çevirin, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul yedi tepe, tepe tepe. İstanbul içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?